Merhabalar değerli hocalarım. Yeni bir vatandaşlık anayasa videosuyla tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz temel hak ve hürriyetler. ÖSYM'nin çok sevdiği, hemen hemen her yıl soru olarak gönderdiği bir konu. Ee, önemli bir yerdir. Umarım faydalı bir çalışma olur. Şöyle temel hak ve hürriyetlerden bir başlayalım. Hak neydi arkadaşlarım? Hak e, gerek doğuştan gerekse de sonradan bizlere tanınmış olan menfaat veya ayrıcalıkları biz hak adını vermişiz. Herkesin kişiliğine sıkı sıkıya bağlı, dokunulamaz, devredilemez ve vazgeçilemez hak ve hürriyetleri vardır. Lakin bazı durumlarda bu temel hak ve hürriyetler sınırlandırılabilir. Arkadaşlarım, bazen de bu haklar durdurulabilir. Önce sınırlandırılma kısmına bakalım. Şimdi temel hak ve hürriyetler sınırlandırılırken de tabi kalınması gereken kaideler vardır. Kurallar vardır. Nedir bunlar? Bir kere diyor ki sınırlama ancak ve ancak kanun ile olur. Demek ki arkadaşlar sınırlama yönetmelikle, C B K ile arkadaşlarım olmaz. İki, sınırlama diyor anayasanın sözüne ve ruhuna uygun olacak. Hocam ne demek istiyor? Anayasanın sözünden kastettiği şey maddeleridir zaten. Ruhundan kast, e, özünden kastettiği için e, özünden kastettiği nokta anayasanın bütünlüğü ilkesidir arkadaşlar. Sınırlama da ölçülülük ilkesine dikkat edilecek, buna uygun olacak ve aynı zamanda hakkın özüne, yani o çekirdeğe dokunulmayacak arkadaşlar. Hakkın özüne dokunulamaz. Aynı zamanda sınırlama demokratik toplum düzeninin gereklerine aykırı olmamalı. Demokratik toplum düzeninin gereklerine aykırı olmamalı. Sınırlama yine laik cumhuriyet gereklerine de aykırı olmamalıdır arkadaşlarım ve özel sınırlama sebepleri geçerlidir. Yani hangi ilkeyle, maddeyle alakalıysa, alakalı ise o anlamda bir sınırlama yapılabilir. Bu soru bankalarında karşınıza çok çıkacak. Genel sınırlama sebepleri değil arkadaşlarım, özel sınırlama sebepleri geçerlidir. Genelde mesela bunun soru kalıbı şöyledir. İşte temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılması ile ilgili hangi ifade yanlıştır? Bir şıkta diyor ki genel sınırlama sebepleri geçerlidir. Hayır, genel sınırlama değil, özel sınırlama sebepleri arkadaşlar geçerlidir. Bir ikincisi temel hak ve hürriyetler e, temel hak ve hürriyetlerin durdurulma noktası vardır. Hangi durumlarda kısmen veya tamamen durdurulabilir temel hak ve hürriyetler? Savaş, olağanüstü hal ve seferberlik durumlarında temel hak ve hürriyetler kısmen veya tamamen durdurulabilir. Normalde sıkı yönetimi de bu işin içine alıyorduk. iki bin on yedi anayasa değişikliği ile sıkı yönetim uygulaması anayasadan kaldırılmıştır. Demek ki arkadaşlarım soru gelirse sıkı yönetimi almıyoruz. Sıkı yönetim iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle zaten arkadaşlar kaldırıldı.
Bir de bizim sert çekirdek haklarımız var değerli hocalarım. Nedir sert ve çekirdek haklar? E ne anlama gelir? Arkadaşlar, istisnalar hariç hiçbir zaman aslında dokunulmayacak olan haklarımıza biz çekirdek hak adını veriyoruz. Dediğim gibi istisnalar hariç. Mesela nedir bu çekirdek haklarımız? Yaşama hakkı. Hocam istisnası var mı? Var. İşte kastettiğim nokta o. Meşru müdafaa durumunda arkadaşlarım. Veya örnek söylüyorum savaş durumunda veya işte tutuklu kaça, kaçarsa eğer, bu tür durumlarda arkadaşlarım diyor bunlar hariç kimsenin yaşamına dokunulamaz diyor. İki, din ve vicdan hürriyeti arkadaşlarım. Bakınız, din ve vicdan hürriyeti de çekirdek bir haktır. Senin neye inanıp inanmadığınla alakalı bir durumdur. Mesela şıklara konuluyor ibadet hürriyeti. İbadet hürriyeti çekirdek hak değildir. Tekrar ediyorum. İbadet hürriyeti çekirdek bir hak değildir. İbadet hürriyeti kısıtlanabilir mi arkadaşlarım? Pekala kısıtlanabilir. Düşünce ve kanaat hürriyeti. Bakınız, düşünce ve kanaat hürriyeti de kısıtlanamaz. Ama sen dersen ki düşünceyi açıklama ve yayma, bu sınırlandırılabilir arkadaşlarım. O yüzden ibadet hürriyeti de düşünceyi açıklama ve yayma da çekirdek haklar kapsamında değerlendirilemez. Masumiyet karinesi var çekirdek haklarımız içerisinde. Nedir masumiyet karinesi? Mahkemece, mahkeme tarafından bir kişiye cezası kesin olarak verilmediği müddetçe biz o kişiye suçlusun diyemeyiz. Yani mesela A şahsı gözaltına alındı. Örnek söylüyorum beş ay yattı, altı ay yattı ama bir kesinleşmiş ceza yok. E, bu insana suçlusun diyemezsiniz. Çünkü kesinleşmiş bir mahkeme kararı yok arkadaşlar burada. Suç ve cezaların geçmişi yürümezliği, burada bir şerh var. Eğer lehte ise, yani senin lehindeyse yürütülebilir ama aleyhindeyse yürütülemez. Kişinin maddi ve manevi bütünlüğünden kastettiği şey nedir? Kişinin maddi ve manevi bütünlüğü aslında ceset bütünlüğüdür arkadaşlarım. Bir de şöyle bir de dipnotumuz var. iki bin on değişikliğiyle şehitlerin, dul ve yetimleri, gazi ve malüller, çocuklar, yaşlılar, kadınlar, özürlüler, bunlara verilen ayrıcalıklar eşitlik ilkesine aykırı olamaz arkadaşlarım. Böyle de bir dipnotumuz var. Bazen soru olarak soruluyor. Şimdi en çok karıştırdığımız nokta arkadaşlarım şurası. En çok karıştırdığımız nokta, şöyle geri gelelim. İşte bu haklar değerli hocalarım. Bu kişi hakları, yani koruyucu, negatif statü hakları, e, sosyal ekonomik haklar, bir de arkadaşlarım siyasi haklar. Onlara şöyle bir göz atalım dilerseniz.
Şimdi baktığımız zaman kişi hakları, bak bunu üç şekilde sorabilir sana. Koruyucu hak da diyoruz, negatif statü hakları da diyoruz değerli hocalarım. Genelde de zaten soru bu şekilde gelir. Hangisi kişi hakları arasında değildir? Ve hangisi sosyal ekonomik haklar arasında yer almaz tarzında sorular gelir arkadaşlarım. Şimdi kişi hakları, koruyucu haklar aslında devlete e, bu alanımıza karışma dediğimiz haklarımızdır değerli hocalarım. Yani burayı ezber yapmaktansa eğer anlamaya çalışırsak işimiz daha kolay olur. Çünkü burada biraz zorlanıyoruz arkadaşlarım haklarda. Ne diyoruz bakınız, özel hayatın gizliliği sen bir kişi hakkındır. Kimsenin de müsa e, müdahalesini istemezsin. Kişiyi zorla çalıştırma yasağı. Bilim ve sanat özgürlüğü. Öyle ya, mesela bilimini, sanatını icra ederken kimsenin sana müdahale etmesini istemezsin. Ee, konut dokunulmazlığı arkadaşlarım. Konut dokunulmazlığı. Değil mi? Müdahale istemezsin. Süreli, süresiz yayın hakkı. Basın ve haberleşme özgürlüğü. Bir de şuna dikkat edin. Özgürlük, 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 toplantı, gösteri yürüyüşü. Mesela özgürlük ifadelerine dikkat edin veya hürriyet kısmını da verebilir. Yerleşme ve seyahat hürriyeti. Bir şeyleri mülk edinmek sen hakkındır. Toplantı gösteri hakkı, ispat hakkı, kanuni hakim güvencesi, adil yargılanma hakkı, kişi dokunulmazlığı gibi ifadeler varsa bunlar kişi hakları yani arkadaşlarım koruyucu negatif statü hakları arasında yer almaktadır. Bunun dışında e, bunun dışında arkadaşlarım şöyle: bizim sosyal ekonomik haklarımız var değerli hocalarım. Yani diğer adıyla biz bunlara pozitif statü hakları adını veriyoruz. Şöyle: sosyal ekonomik haklar. Sosyal ekonomik haklar veya diğer adıyla arkadaşlarım isteme hakları da diyoruz veya pozitif statü hakları adını da veriyoruz. Neler var burada? Çalışma hakkı, <clears throat> değil mi? Kadro istiyoruz. Ama beş gün çalışırken dinlenmek de istiyoruz. Sendika kurma hakkı. Bakınız, dernek kurma hakkı arkadaşlarım kişidedir. Buna çok dikkat edin. Sendika kurma hakkı arkadaşlar sosyal ekonomiktedir. Çünkü sendikalar vasıtasıyla bir sürü sosyoekonomik şeyler de yapılıyor. Sosyal güvenlik hakkı. Devlet diyor ki ben sosyal bir devletim. Öyle ya, sosyal ekonomik haklar. Ailenin korunması. Bu hakların diğer ismi istemede değil mi? İstiyorum aileler korunsun. Eğitim hakkı, değil mi arkadaşlar? Sosyal bir devlet olduğumuz için bak devlet okulları yapıyor. Ee, kitapları ücretsiz olarak veriyor. Ee, öğretmen atamalarını yapıyor az da olsa arkadaşlarım. Sosyal devletiz.
Grev lokavt, grev işi bırakma, lokavt işverenin işçilerin tümünü işten çıkarmadır. Yine işin içine para girdi. Toplu sözleşme yapma. Ne konuşuluyor burada arkadaşlarım? Sosyal, mali haklar konuşuluyor. Çevrenin korunmasını isterim. Gençliğin korunmasını isterim. Sporun gelişmesini isterim. Geliştirilmesini isterim. Kimden istiyorum? Devletten. Kıyılardan faydalanmak istiyorum. Belki balıkçılık anlamında, belki tatil anlamında. Kamulaştırma, sosyal devletle alakalı. Devletleştirme, konut hakkı. Bakınız, ee, konut dokunulmazlığı. Konut dokunulmazlığı hocalarım kişi hakkıdır. Ama konut TOKİ'den bana ev ver dersek bu konut hakkı sosyal ekonomiktir. Bakınız dernek kurma kişidedir arkadaşlarım ama sendika sosyaldedir. Mesela mülkiyet hakkı hocalarım kişidedir. Ama eskiden toprak reformları yapılır diye devlet, sosyal devlet kapsamında bize verirlerdi. Ama toprak mülkiyeti dersen o zaman da sosyal ekonomik hak olur. Bu şekilde bakabilirsiniz. Bir de bizim arkadaşlarım şöyle siyasi haklarımız var. Siyasi haklarımız var. Ya da diğer adıyla biz bunlara aktif statü hakları adını veriyoruz. Ya da katılma. Bakınız biz buraya ne dedik? Pozitiflere sosyal dedik. İsteme dedik. Veya pozitif dedik. Arkadaşlarım üç ismi var. Siyasi diyoruz. Siyasi haklar veya diğer adıyla katılma veya arkadaşlarım aktif statü hakları adını da veriyoruz. Bunlar biraz daha bariz, anlaşılabilir. Seçme seçilme gibi. Kamu hizmetine girme, memur olacaksınız inşallah. Vatandaşlık hakkı, dilekçe hakkı, karşılıklı esası var burada. iki bin onda gelen bilgi edinme ve kamu başdenetçisine başvurma hakkı, siyasi parti kurabilme, siyasi faaliyette bulunma, mal bildirimi, memurlar mal bildiriminde bulunur beş yılda bir, bir de vergi ödevi. Burada şöyle bir dipnotumuz var. Eğitim öğretim hakkı, çalışma hakkı, vatan hizmeti, bu gibi ibareler hem haktır hem de ödevdir. Bazen soru bankalarında karşımıza çıkabilir değerli hocalarım. Şimdi gelelim Türk vatandaşlığına. Şimdi önce vatandaşlık nedir? Uyrukluk nedir? Onu konuşalım. Bakınız arkadaşlarım. Uyrukluk, çünkü ikisinde tanımı önceki yıllarda soruldu. Diyor ki bir kişiyi arkadaşlarım bir kişiyi veya arkadaşlarım öyle sormuş ÖSYM şeyleri Zamir arkadaşlarım. Bu uçak olabilir, bir gemi olabilir, bir tren olabilir. Devlete bağlayan siyasi ve hukuki bağ biz uyrukluk diyoruz. Vatandaşlıkta ise vatandaşlıkta ise şöyle bir ifade var. Diyor ki kişiyi devlete bağlayan siyasi veya hukuki bağa vatandaşlık adını veriyoruz. Şimdi ne diyoruz? Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür arkadaşlarım. Türk annenin veya babanın çocuğu da Türktür. Bak dikkat et. Türk anne ve babanın demiyor. Birisinin olması kafi. Türk annenin veya babanın çocuğu Türktür. Vatandaşlık haklarına ve işlerine İçişleri Bakanlığı bakar. Vatandaşlıktan çıkarma işlemini Cumhurbaşkanı yapar. iki bin on yedi değişikliği. Vatandaşlıktan çıkarılma işlemlerine karşı yargı yolu açıktır. Bu çok soruluyor soru bankalarında. Kime vuracağız? İda başvuracağız. İdari işlem olduğu için Danıştay'a başvuracağız. İkamet ile vatandaşlık kazanmak için beş yıl, evlenme ile bu süre arkadaşlarım üç yıldır. Şimdi ne diyor? Türk vatandaşlığını ispatı. Bu da soru olarak sorulmuştu. Ön lisans sorusu olarak sorulmuştu bir yıl. Türk vatandaşlığının ispatında kullanılan belgeler: nüfus cüzdanı biliyoruz, nüfus kayıtlarını biliyoruz, pasaportu biliyoruz. Bu ikisini bilmeyebiliriz. Bak pasaport ilgili ülkelere e, karşılıklı olarak e, kabul gören ülkelerde gidip gelebiliyorsunuz. Buradan İtalya, İspanya falan gidebilirsin. Pasavanda ise şöyle bir şey var. Diyor ki komşu sınır ülkelerine işte on beş günde bir, yirmi günde bir gidip gelmek adına verilen belgedir pasavan. Pasaporttan farklı. Tayfa vesikası da zaten açık denizlerde balıkçılık yapanlara verilen belgedir kısaca hocalarım. Ha, bu şekilde açıklamasını sorar mı zannetmiyorum ama soru işareti olarak kalmasın diye yazdım. Şimdi siyasi partilere baktığımız zaman buradan ÖSYM soruyor. Hatta her bir maddeyi ayrı bir soru olarak sormuş önceki yıllarda. Bir kere siyasi partiler izin alınmaksızın kurulur. Bu bir. Bir partinin kurulabilmesi için hocalarım otuz kişinin, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının en az on sekiz yaşını doldurmuş otuz kişinin bir araya gelmesi lazım. Ancak mecliste parti grubunun kurulabilmesi için yirmi milletvekilinin bir araya gelmesi lazım en az arkadaşlarım. Bir parti kurmanız için şu an dışarıda bir parti kurmanız için E, saçmalardan Seçmeler Partisi mesela kuracağım arkadaşlarım. E, kaç kişi bir ara geleceğiz? otuz kişi. Ama bu Saçmalardan Seçmeler Partisi meclise girdi diyelim arkadaşlarım. Orada parti grubu kurması için en az kaç milletvekili bir araya gelecek? Arkadaşlarım yirmi. Siyasi partilere üye olma yaşı on sekiz. Bakınız basit bir e, ifade gibi gelebilir, soru olarak sorulmuş. Siyasi partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. En çok karıştırdığımız nokta hocalarım. Siyasi partilerin mali denetimini Sayıştay yapmaz. Yetkili makam Anayasa Mahkemesi'dir. Ama Anayasa Mahkemesi'nin iş yükü fazla olur. Kimden yardım alır? Alabilir? Sayıştay'dan. Yardım demediği müddetçe Anayasa Mahkemesi. Siyasi partilerin e, kapatılma davasını açan siyasi partilere Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısıdır. Peki bu Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı e, bu kapatılma davasını hangi mahkemeye açar arkadaşlarım? Yani siyasi partilerin kapatılma davasına hangi mahkeme bakar? Anayasa Mahkemesi'ne. Siyasi partilerin e, hazineden yardım alabilmesi için son genel seçimlerde en az yüzde üç oy almış olması lazım. Yurt dışında bu siyasi partiler örgütlenebilirler, bir beis yok. Siyasi partiler ticaretle uğraşamazlar. Hocalarım aman aman. Siyasi partiler yurt dışından mali bir destek alamazlar. Temel kapatılma sebebidir. Ee, memurlar, silahlı kuvvetler, e, Türk Silahlı Kuvvetler personeli, yargı mensupları, yüksek öğrenim öncesi öğrenciler, Sayıştay üyeleri, hakimler, savcılar siyasi partilere üye olamaz. Memurlar da bunların içerisindedir arkadaşlarım. Beyan ve eylemlerinden dolayı partisinin kapatılmasına sebep olan milletvekilinin vekilliği düşmez. Ancak beş yıl süreyle başka partinin üyesi kurucusu olamaz. Ama beş yıllık süre dolmadan da e, milletvekili olabilirler ve bağımsız olarak yollarına devam edebilirler değerli hocalarım. Kimler oy kullanamaz? on sekizini doldurmadıysan er ve erbaşlar, askeri öğrenciler, Türk vatandaşı olmayanlar, kasıtlı suçtan hüküm giyenler oy kullanamaz. Peki hocam tutuklular oy kullanabilir mi? Evet, tutuklular oy kullanabilir, masumiyet karinesi. Siyasi partilere kimler üye olamaz? Zaten az önce de arkadaşlarım söyledik. Türk vatandaşı olmayanlar, on sekizini doldurmayanlar, askeri öğrenciler, yüksek öğrenim öncesi öğrenciler, T S K personeli, Sayıştay üyeleri, yüksek yargı mensupları, e, yüz kızartıcı suçlardan hüküm giyenler, hasılı kelam arkadaşlarım memurlar, bunlar siyasi partilere üye olamazlar arkadaşlarım. Peki hocam Seçim sisteminin özellikleri nelerdir ülkemizde? Genel oy kavramı var. Genel oy şudur hocalarım. E, şartları taşıyan herkesin oy kullanmasına genel oy diyoruz. Herkesin tek bir oy kullanmasına da biz eşit oy adını veriyoruz. Cumhurbaşkanı da bir oy kullanır. E, A şahsı da bir oy kullanır. Buna eşit oy diyoruz. Tek dereceli seçim sistemine biz kırk altıda geçtik. Arkadaşlarım, bugünkü sistemdir. Bir seçim yapılır, biter. Gizli oy açık sayım bin dokuz yüz ellide geçildi, uygulanıyor arkadaşlarım. Bunların yılları önceki yıllarda soruldu sınav sorusu olarak. Seçimlerin serbestliği ilkesi vardır ve biliyorsunuz arkadaşlarım, eee, bizde D'Hondt sistemi var ama baraj kaçtır arkadaşlarım? Bizde baraj yüzde yedidir arkadaşlarım. yüzde on artık yok. yüzde ondan yüzde yediye baraj arkadaşlarım, e, seçim barajı indirilmiştir. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Hocam bu kadarını bilsek yeter midir? Yeter arkadaşlarım. Çok e, kitaplar gibi abartmaya, her hakkı ayrı ayrı açmaya gerek yok. E, bu şekilde bilmeniz sizi kurtaracaktır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.